Furkan. üç, iki, bir, sıfır şimdi.
Güzelim bu ayrılık beni verem eyledi, beni verem eyledi.
Weiter.
Güzelim bu ayrılık beni verem eyledi, beni verem eyledi.
Furkan yürüyüş yapsana.
Beni bırakıp gitme yarın bana söyle, beni bırakıp gitme yarın bana söyle.
Sanki yabancı şarkı. Dur bir dakika.
Yüreklerim hep yere dayanıyor siteme, yüreklerim hep yere dayanıyor siteme.
Bir dakika, bir dakika. Ich mache immer noch Video ha. O iyi la. İyi iyi iyi. İyi iyi bu. Yabancı şarkıları bulamadım. Güzel açsana yabancı şarkı. Biraz daha geri he. Fatih. Geri geri.
Islandı kemençesi, daha çıkmıyor sesi. Islandı kemençesi, daha çıkmıyor sesi. İstanbul'dan iyidir yaylaların çisesi. İstanbul'dan iyidir yaylaların çisesi. Bir ileri bir geri arabanın tekeri. Bir ileri bir geri arabanın tekeri. Kadırgaya yukarı giderdi geri geri. Kadırgaya yukarı giderdi geri geri. Hop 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 hop.